Altın ve dolar yatırımı yapacaklar dikkat. İslam Memiş hafta sonu için uyarı yaptı, işte alım fırsatı veren seviyeler. Artan enflasyonist kaygılar, savaş ve merkez bankalarının faiz kararları ile geçen bir hafta geride bırakıldı.
Fed
üç yıl sonra ilk kez faiz artışına giderken T C M B bu ayı da pas geçti.
Bu gelişmeler
Lerle, gram altın ve dolar fiyatı düşecek mi yükselecek mi? Sorusunu araştıran vatandaşlar için altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş tahmin ve uyarılarda bulundu. Altın ve dolar fiyatı için kritik bir hafta geride kaldı. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş devam ederken bir yandan da merkez bankalarının faiz kararları piyasalara damga vurdu. A B D Merkez Bankası Fed üç yıl aradan sonra faizlerde ilk kez artırım yaptı. Bir sonraki gün ise yurt içi piyasalarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı açıklandı.
T C M B faizleri bu ayda Bu gelişme
Pas geçti. Gelişmelerle geçtiğimiz haftada yaşadığı düşüşün ardından, altının ons fiyatı Fed'in çarşamba günkü faiz artırımından destek bularak gün içinde pozitife döndü. Sarı metalin perşembe günü de elli dolarlık bir değer kazanması bu gelişmenin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Ons altın bin dokuz yüz elli dolardaki dirence kadar bir rallinin ardından bin dokuz yüz yedi dolara kadar geriledi. Ünlü altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube hesabından altın ve dolar için alım fırsatı olacak seviyeleri paylaşarak, genel değerlendirmelerde bulundu. Haftanın sakin bir şekilde tamamlandığını dile getiren İslam Memiş, Rusya-Ukrayna operasyonlarına odaklanan bir piyasanın geride bırakıldığını söyledi. Dolar fiyatı için kırmızı çizgi. Dolar T L kuruna ilişkin değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş, dolar kuru bu hafta on dört virgül doksan seviyelerine kadar yükseldi. Dolar kuru A B D Merkez Bankası ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı vardı. Yaptığım uyarılarda yüksek beklentiye girilmemesini söylemiştim. Çünkü on beş lirayı kıracak diye senaryolar vardı.
Benim öngörüm
De çok yüksek beklentiye girmeme yönündeydi.
ve haliyle kırmızı
Kırmızı çizgi olan on dört virgül seksen lira seviyesine çekildi. Ama bu da alım fırsatı için uygun bir seviye değil. Önümüzdeki hafta kur korumalı mevduatın karşı ödemeleri olacak. Yatırımcılar paralarını çekecek mi, devam mı edecekler, ne kadar maliyet olacak bakacağız. Alım için yüksek bulduğum için dolar tarafına sıcak bakmıyorum, dedi. Gram altında alım fırsatı veren seviyeler. Gram altın fiyatının dokuz yüz ila dokuz yüz yirmi lira aralığına sıkıştığını kaydeden İslam Memiş, ama bu hafta ons altındaki bin dokuz yüz yedi dolar seviyesine kadar olan düşüşlerden kaynaklı gram altın, T L fiyatı operasyon süreci sonrası ilk defa sekiz yüz doksan beş lirayı gördü. dokuz yüz liranın üzerindeki gram altın alım için uygun değildir, sekiz yüz elli ila dokuz yüz lira bant aralığını kademeli alım fırsatı olarak değerlendiririm. Ama tekrar jeopolitik risklerde tırmanma olur ve hiç öngöremediğimiz, hiç kimsenin bilmediği bir gelişme olursa ancak trend değişir, ifadelerini kullandı.
Altın tahmini değişmedi. İslam Memiş iki fiyat tahmini için beklentisini değiştirmezken şu yorumları yaptı.
bin yirmi iki yılı altın
Ons altın bin dokuz yüz yedi dolar seviyesinde geri çekilme gördük ve yukarı hareketler çok kalıcı olmadı. bin dokuz yüz dolar seviyesini yüksek gördüğüm için ons altında bin sekiz yüz seksen dolar seviyesini beklemeye devam ediyorum. Ons altında Rusya-Ukrayna hattından olumlu mesajlar gelirse yeniden aşağı yönlü bir trend görebiliriz.
Ve ben bu
beklentimi devam ettiriyorum. Düşüşleri görmeden yükselişleri görmeyeceğiz. Ama yükseliş beklentimiz ons altın için iki bin yüz elli dolar, gram altında ise bin dört yüz elli lira seviyesi.
Bu yıl bu rakamı
beklemeye devam ediyorum. Hafta sonu uyarısı. Hafta sonu herhangi bir gerginlik olmazsa yeni haftaya sakin başlayabiliriz, diyen İslam Memiş, hafta sonları genelde piyasaların yarasını kaşırlar.
Bu
olumsuz haberler genelde hafta sonu oluyor ki yeni haftaya hazırlık olsun diye.
Bu yüzden
hafta sonları sosyal medyada çok ciddi bilgi kirliliği olur. Hafta sonu gelen yanlış haber akışlarına karşı rahat olun, diyerek yatırımcılara uyarıda bulundu.